Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Hakimlik Akademisi olarak biz uzun yıllardır merak ettiğiniz birçok konuda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Tabii bu bilgilendirmeyle beraber bir de fark ediyoruz bazı şeyleri. Yani en fazla soru işareti nedir? En fazla bize gelen soru ne oluyor? İşte yakın dönemde biz iki bin yirmi iki hakimlik sınavından çıktık. Hemen öğrenciler Ö S Y M'nin de soruları yayınlamasıyla birlikte acaba kaç doğru yaptım? Standart sapmadan ne gelir? Geçmiş yıllardaki sınavlarla karşılaştırdığım zaman acaba mülakatlara hak kazanılan listenin içerisinde yer alacak mıyım diye bir merak ve heyecan içerisinde. Tabii ki sonuçlar açıklandığı zaman her şeyi rakamlar olarak da bizler görme imkanına sahip olacağız. Ama gelin tek bir videoda hem hakimlik sınavında puanları Ö S Y M nasıl hesaplıyor, hem de şu standart sapma standart sapma diye dillerimize pelesenk olmuş konuda bizim temel düzeyde bilmemiz gerekenler neler? Tabii ki sınava giren adaylar içerisinde bizim arkadaşlar şu an tek tek noktası virgülüne kadar bir puan hesaplamamız ve orada şöyle bir standart sapma gelir, şu derste böyle olur, bu derste böyle bir puan yakalayabiliriz deme lüksümüz yok. Çünkü yirmi beş bin üzeri adli yargı öğrenci sınava girdi. Hepsinin örneğin tek tek bizim verilerine sahip olmamız lazım. Ama bu video ile beraber en azından temel düzeyde puanların nasıl hesaplandığını öğreneceksiniz ve gerçeğe bir adım daha yaklaşma ihtimalinizi ortaya çıkartmış olacaksınız ve oluşmuş, oluşabilecek bilgi kirliliğini de inşallah önlemiş olacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta biz şu slaytımızda size bir, bir kısmınız biliyor ama bilmeyenler için tekrar bir üzerinden geçelim. Şimdi bizim bir genel yetenek, genel kültür kısmımız var. otuz soruluk kısım. Bir otuz beş soruluk ortak alan var. otuz beş adli alan, otuz beş idari alan, bir de otuz beş avukattan adli var ki avukattan adlinin otuz beş soruluk ders kısmıyla yani müfredatıyla adli alanın müfredatı aynı. Bakın Ö S Y M bize kılavuzunda da şunu söyler. Der ki standart sapma hesabında biz kültür yeteneği beş teste ayırıyoruz. Bakın burada yazdık. Türkçe, matematik, tarihi ikiye ayırmış, Türk kültürü ve medeniyetleri, Atatürk ilke ve inkılapları, vatandaşlık dediğimiz temel yurttaşlık bilgisi. Bakın her biri altı soru, her bir doğru sayımız kat sayısı sıfır virgül altı yüz altmış altı, diğer bir deyişle iki bölü üç ile çarpılıyor. Yani beşte bir diyor. Ne demek beşte bir? Türkçe kendi içinde standart sapmaya konu, tarih ikiye bölünerek her bir altı soruluk test standart sapmaya konu. Bakın her biri sıfır virgül altı yüz altmış altı altı soru. Bakın otuz beş soruluk beş dersimiz var burada. Anayasa, idare, İ U K, medeni hukuk, medeni usul hukuku. Yine beş dersimiz var.
Ama adliyeciler için altı tane alan grubu ders olduğu için borçlar, ceza, C M K, ticaret, icra ve iş hukuku altı ders. beş ortak alanda var on bir. Burada da diyor ki bir bölü on bir standart sapma hesabına konu olur. Yani her bir ders kendi içinde standart sapmaya konu olur. Şimdi bununla beraber idari alana geçelim. İdari yargıda da otuz soruluk kültür yetenek aynı beşte bir. Ortak alandaki beş ders ve idari yargı alan kısmındaki beş ders olduğu için orada onda bir. Bakın burada da dikkat çekmeniz gereken yer borçlar bir, ceza bir, vergi hukuku ikiye ayrılıyor. Vergi hukuku altı soruluk kısım, pardon yedi soruluk kısım, vergi usul hukuku da yedi soruluk kısım. İki ayrı test olarak vergi hukukunu standart sapmada düşünebilirsiniz. Maliye artı ekonomi, dört ekonomi, üç maliye, yedi soruyu tek bir test olarak değerlendirerek standart sapmaya konu oluyor. Bakın dikkat ederseniz alan grubundaki katsayımız bir nokta yüz kırk iki. Buradaki beş test iki bölü üç ile yani sıfır virgül altı yüz altmış altı ile alan grubundaki tüm derslerimiz bir nokta yüz kırk iki yani sekiz bölü yedi ile çarparak biz neye erişiyoruz? Her bir dersin ham puanına erişiyoruz arkadaşlar. Buradaki tablomuz bu. Yani bilmemiz gereken şu ana kadar neymiş? Test üzerinden standart sapma. Yani sınav standart sapması yok. Test üzerinden bir standart sapma. Hocam bir tane e, ticarette, şirketlerde, bir tane kıymetlerde, kıymetli evrakta yani iki tane soru çok zordu. Bana standart sapmadan oradan iyi puan gelir mi? Yani matematiksel olarak düşünürseniz tabii ki gelir. Şimdi soru bazlı hesaplama mı oluyor bu? E, soru bazlı da diyebiliriz ama şunu düşüneceğiz. Çalışan bir öğrenci için altı soruluk ticarette zaten üç tane ortalama herkesin yapabileceği tarzda geliyorsa e sen zor olan ikiyi de eklemişsen aslında o soruların tabii ki sana sapmada etkisi var. Ama herkes altıda dört yapmış. E sen de altıda dört yapmışsın ama o yapmış olduğun dördün iki tanesi o en zorlanılan soru. E orada zaten çok büyük bir farklılık olmaz. Birazdan detaylı hesaplamada çok daha iyi anlayacağız. Bunu az önce ifade ettik. Her bir test kendi içinde değerlendiriliyor. Anayasa ayrı, idare ayrı. Şimdi burada ben hızlı hızlı geçelim bunun üzerinden, hesaplaması daha iyi olacak. Örnek bir ders üzerinden ele aldık burada. Medeni ise ne yapıyoruz? Birinci basamak. Önce medeni alan grubu olan katsayısı bir nokta yüz kırk ile çarpıyoruz. Ham puanla erişiyoruz. Devam edelim. Ham puana eriştikten sonra örneğin adli yargı sınavına şu an kaç kişinin girdiğini bilmiyoruz. Başvuru sayısını biliyoruz ama kaç kişinin girdiğini bilmiyoruz. Diyelim ki yirmi beş bin kişi girdi. Yapılacak ilk işlem yirmi beş bin kişinin tek tek medeni hukuk ham puanına erişmek. Ö S Y M ilk bunu yapıyor. Sonra bu toplam yapılan ham puanların hepsini yirmi beş bin kişiyi topluyor. Bölü yirmi beş bin kişi olduğu için giren sayı yapıyor. Bizim hepimizin bildiği aritmetik ortalamayı almış oluyor. Aritmetik ortalamamızı buluyoruz.
Standart sapma hesabına da ulaşabilmek için arkadaşlar şöyle bir matematik işlem var. Her bir adayın medeni hukuk ham puanından aritmetik ortalamayı çıkartıyoruz. Ham puan, toplam aritmetik, o dersin aritmetik ortalaması neymiş? Onu çıkartıyoruz. Çıkan sayının karesini alıyoruz. Bunu tüm adayları ayrı ayrı yaptıktan sonra hepsini topluyoruz. Ya bu hesaplar niye böyle yapılıyor demeyin. Standart sapma matematiği bu. Detayına inip de bunu ispatlamaya girmeyelim. Sadece Ö S Y M'nin nasıl hesapladığına bakalım arkadaşlar. Çıkan bu sayımız x olsun. Birazdan bunu kişiler üzerinde anlattım daha iyi anlayacaksınız. X sayısı aday sayısı eksi bire bölünüp karesi alındığında standart sapmaya erişmiş oluyoruz. Standart sapmaya eriştik de bunun acaba puanlara etkisi nasıl olacak? Akabinde aritmetik ortalama ile standart sapma toplanır ve bir y sayısı bulunur. Medeni hukuk testinden yapmış olduğumuz ham puan y sayısından büyükse oradan bize standart sapma gelecek demek oluyor arkadaşlar. Y sayısının altındaysa veya eşitse ham puan neyse o testten o gelir. Ama üstündeyse işte bize oradan daha fazla puan gelir. Herkes altıda üç yapmış ticarette, ben altıda beş yaptım. E tabii ki ticarette ben standart sapmanın yüksek alacağım. Bu da genel puanıma etkisi olacak. Devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, gelin şu ana kadar anlattığım konuları birazcık matematiğe dökelim ki zihnimizde daha çok belirsin. on tane akademi mutfak ekibinden arkadaşımızı buraya yazdım. yirmi beş bin kişi değil de bu sınava on bin kişi girseydi acaba nasıl bir tablo çıkardı karşımıza? beş tane de ortak alandaki dersi ekledim arkadaşlar buraya. Anayasa, idari, İ U K, medeni hukuk, medeni usul hukuku. Şimdi bunu bu arada bu tablolarımı ben e, açıklamanın alt kısmına da ekleteceğim arkadaşlarımıza. Siz orada Excel olarak açtığınızda da benim hesaplamalarımı orada matematiksel olarak da göreceksiniz. Bakın şu tabloyu açtığınızda benim videomu izlerken bir yandan da onu açın. Açtığınızda şunu göreceksiniz. Şu tabloya baktığınız zaman bile hangi dersin standart sapmadan etki edeceğini anlarsınız. Bakın anayasada Fatma beş yapmış, Erol üç yapmış, Evrim dört yapmış, Duygu iki yapmış, Berke üç yapmış, Kübra bir, İlhan üç, Nagihan bir, Asiye yedi, Engin iki. Şimdi şu tabloyu gördüğün zaman şunu demen lazım. Bu test demek ki sınavda zor bir testmiş. Zor bir test ki bakın çok dalgalı. En düşük alanla en yüksek alan arasındaki makas fazla. Makas fazlaysa orada iyi yapan kişinin sapması yüksek gelecek demektir. Ama makas ne kadar darsa, örneğin İ U K'a bakın altı, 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 beş, yedi, altı, yedi, altı, beş, altı. dört bile yok, üç yok, iki yok, bir yok. Herkes beş, altı, yedi yapmış.
Demek ki bu dersimiz, bu testimiz kolay bir testmiş. Buradan sapma beklemeyelim zaten. Burada katsayı üzerinden çarpıldığında ham puan ne gelecekse çok muhtemel onun üzerinde zaten kimseye bir şey eklenmeyecek demektir ki şuradan bile biz standart sapmanın hangi derste etkisi olduğunu anlayabiliyoruz. Peki az önce anlattığımız şekilde o matematik nasıl hesaplanıyor? Bakın Fatma beş yapmış. bir nokta yüz kırk iki ile çarpmışız. beş nokta yetmiş bir ham puana sahip olmuşuz. Standart sapma şu ana kadar yok. bir nokta yüz kırk iki sınavın katsayısı zaten, onu çarptık. Her bir kişinin her bir dersle alakalı bir nokta yüz kırk iki çarpanlarını çarpmışız. Karşımıza her bir dersle ilgili şu görmüş olduğunuz ham puanlar çıkmış. Sonra bana standart sapma hesabında deniliyor ki bu her bir dersle ilgili mesela anayasadaki şu beş yetmiş bir, üç dört yüz yirmi altı bunların hepsini topla. Topladın, sayı çıktı otuz beş bin dört yüz iki. Kaç kişiydi sınava giren? on kişiydi. Bölünce neye erişiyorsun? Aritmetik ortalamaya. Demek ki bu sınavın anayasa dersindeki ortalaması üç buçukmuş. yedi soruluk anayasada ortalama üç buçuk. Matematik çok daha derinine iniyor ama şuradan düşünün. üç, bu derste üç buçuğun üzerinde ne kadar iyi bir performans sergilemişsen sana oradan sapma gelme ihtimali yüksek oluyor demektir. Ama nasıl matematiğe dökülüyor bakalım. Bana diyor ki yine arkadaşlar sapma hesabında. Sen gel şurada aritmetik ortalamadaki sayıyı bulduktan sonra senin ham puanından aritmetik ortalamadaki puanını çıkar, karesini al, sana bir puan çıkacak. Çok virgüllü rakamlar çıkar böyle. Bunu yaptıktan sonra topla, sana bir x sayısı çıkar. Bu x sayısı çıktıktan sonra şunu yap diyor. X sayısı bölü toplam sınava giren on kişiydi. Eksi bir dokuz. Bu sayıyı dokuza böl, kare kökünü al diyor. iki nokta on bir standart sapma çıktı bakın anayasada. iki nokta bir standart sapma çıktıktan sonra da diyor ki aritmetik ortalama artı standart sapmayı topla. üç buçuk artı iki nokta bir. Ne yaptı? beş nokta altmış beş yaptı. Bu sayıyı bulmak bizim için en önemli taraftır. Bulduktan sonra ne düşüneceğiz biliyor musun? beş altmış beş ya anayasa. Şuraya geleceksin ham puanlara. beş altmış beşin üzerinde kimler yapmış? Bakın Fatma beş altmış beşin çok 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 az üstünde beş yetmiş bir almış. Ya örneğin ona bir nokta yüz kırk iki ile çarpılmaz da bir nokta yüz kırk sekiz ile bir nokta yüz elli ile çarpılır. Bakın Erol üç nokta dört yüz yirmi altı diyor.
Ona sapmadan bir şey gelmez. Ham puan toplam puanı etki eder. Bakın Evrim etkilemez, Duygu etkilemez, Berke etkilemez, Kübra etkilemez, İlhan etkilemez, Nagihan etkilemez. Bakın Asiye'ye bakın. Asiye zaten yedi yapmıştı. Çok zor bir dersti. yedi doksan dokuz diyor burada. Ne diyorduk? beş altmış beşin üzerinde ne kadar yüksek bir sayı değil mi? Yani onun anayasada örneğin bir nokta yüz kırk iki değil de yani bir buçuğa yakın puan alacak demektir bu. Yani Asiye'nin anayasa testinden alacağı ham puan üzerindeki sapmanın genel puana etkisi çok fazla olacak demektir bu. Bunu diğer derslere bakın. İdare, şurada bakın orta dediğim bir ders. yedi kırk bir. yedi kırk birin üzerinde bir ders var mı bakıyorum? yedi kırk bir, Erol yapmış yedi doksan dokuz, yedi kırk bir, yedi doksan dokuz. Çok zor bir ders olmadığı için aradaki makas çok küçük. Örneğin bir nokta yüz kırk iki değil de bir nokta elli, bir nokta elli beş, bir nokta altmış e, o bantta gelir. Az önce bir buçuğun üzerinde dedim, yani bir altmış, bir yetmiş de olur. Bunu bilemeyiz. Bütün adayların tek tek verisini bilmek lazım ki ben size şöyle diyeyim bir nokta yüz kırk sekiz gelir, bir nokta efendim yüz elli beş gelir diyebilelim. Onu bilmediğimiz için sadece şunu anlayın diyorum. Ortalamanın ne kadar düşük olduğu bir test varsa onun ne kadar üzerindeysek oradan bize sapmadan yüksek gelecek demektir. Birbirine yakın olan doğru sayıları varsa o dersten standart sapma beklemeyeceğiz demektir arkadaşlar. Düz mantıkla anlatmaya çalıştığım şey buydu. Geçen sene o yüzden ben dedim ki dört soru tarihte müfredat dışı gelmişti. on iki soru tarihte çıkıyor. sekiz doğru yapan full yapmış kadar puan alır demiştik ki sonuçlar açıklandığı zaman biz bunu gördük. Çünkü tarihte ortalama dört civarıydı. Biz on iki soruda dört ortalama var. dört soru müfredat dışı, sekiz soru full yapmış kadar puan alıyoruz diyoruz. Çünkü orada en düşük yapan örneğin bir falandı. En yüksek yapan on bir on iki idi. Aradaki makas inanılmaz genişti. İşte bize oradan sapmadan çok yüksek puan geldi. O nedenle arkadaşlar şu tablodan biz tamamıyla bunu anlayalım. Her birinin matematik hesabının üstüne Excel'de tıkladığınızda formüller kısmından da nasıl hesapladığımı siz de kendiniz görebileceksiniz. Buradan sizin düz mantık anlamanız gereken şey ne? Toparlayacak olursam test üzerinden standart sapma hesabı yapılıyormuş. Bir dersle alakalı makas ne kadar genişse ortalamayla sizin yaptığınız doğru sayısı arasında makas ne kadar genişse demek ki siz o kadar iyi bir netice alacaksınız. Ve en kolay yapılan derslerde sizin yedide yedi yapmanızın tabii ki önemli bir etkisi vardır. Sonuçta ham puan etkisi olacak ama standart sapma anlamında çok büyük beklentiniz olmasın. Ama herkesin çok zorlandığı derslerde siz full'e yakın yapmışsanız oradan güzel bir puan gelmesi ihtimalinde artacağını bilin arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olayım. Düşünüyorum başka buradan ne gibi bir soru gelebilir? Düşünüyorum. Hepsine cevap verdik diye hissediyorum. Bundan sonrası artık arkadaşlar sabırla beklemeye kalıyor. Şurada ay sonuna doğru sonuçlar açıklanacak. Hep birlikte göreceğiz. E bu hesaplamaya yakın bir hesaplamayı e ben göreceğimizi düşünüyorum ama en çok zorlanan ders mesela bu sene ticaretse, e ticarette altıda altı yaptıysan oradan yüksek gelecektir. Ama bir arkadaşımız, örnek veriyorum yetmiş soruluk alanda elli beş. E kültür yetenek kısmında yirmi yapmış. Toplamda yetmiş beş. E sen gitmişsin toplamda altmış dokuz yapmışsın. Şimdi yetmiş beşin üzerine çıkamazsın. Ama sen de yetmiş beş yaptın, elli beşe yirmi. Başka bir arkadaşım da elli beşe yirmi yaptı. Diyelim yetmiş beş ile kapattı idari yargı örneğin. Şimdi orada eğer vergi hukuku sapma dersi haline gelmişse idari yargıda, demek ki orada vergi hukuku kimin daha iyiyse onun mülakata hak kazanma ihtimali yüksek olacak. Bu çerçevede bakmak lazım. Ama ders ders bizim bunları test etme şansımız olamayacağına göre bütün adayların durumunu bilmediğimizden sadece burada bir genel kültür bilgisi olsun. Hazırlandığınız veya girdiğiniz sınavla alakalı hesaplamalar nasıl yapılıyor buna vakıf olun ve sabırla da sonuçları bekleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım bu videomuz da sizlere faydalı olur. Görüşmek dileğiyle.